Dağların üstü kaya, yoluna düştüm yaya.
Baba.
Kaya, yoluna
Bugünkü videomuzu çekelim diyeceksin değil mi Mete? Bugün de çok yorulduk. <clears throat> İnelim de kaçıncı bölümü çekeceğiz bugün? sekiz. sekiz evet, çok doğru. sekiz çekelim o zaman. Hadi bakalım. Ah, dağların üstü kaya. Masamızın üstü de maşallah o kadar değerli toplu ki Mete. Harika bir masa üstümüz var ya. Şunu kaldıralım da biraz yer açalım. Evet, herkese merhabalar. İstanbul Bayrampaşa Sanat Makine Atölyesi'nden herkese hayırlı akşamlar. Burada akşam şu anda. Herkese merhabalar, herkese sevgiler, herkese saygılar diliyoruz. Bugün torna restorasyonda sekizinci bölümdeyiz. sekizinci bölümü çekeceğiz. Biz siz yokken daha önce ee, bunu yerine taktık. Gayet rahat bir şekilde çalışıyor. Şimdi şunu ve şunu takacağız. Diğer dişliyi takacağız. Tabii bunu nasıl takacağız bir bakacağız. Ee, bu nasıldı? Önce şuraya bir gidelim bakalım. Bunu böyle kabaca boş kasa. Ya Metehan, dükkanda giyinecek yer kalmamış be yavrum. Ne kadar dağınık çalışıyoruz biz ya. Ee, bu nasıldı? Bir dakika şimdi. Şurada iki tane vidası var. Şöyle takılacak. Böyle takıldığına göre dişli gelen kısım bu tarafa gelecek. Ee, buradan da mil çıkışı ve diğer çıkış alınacak. Tamam. Bu bu şekilde. Şimdi geliyoruz buraya. Ee, buraya geliyoruz. Bu böyle geçecek, değil mi? Bir dakika, şunu kaldıralım. Böyle geçecek. Buraya geçecek böyle. Bir de bunun bir parçası var. Bir de bunun bir parçası var. O da hangisi? Bir dakika, şu ve şu var. Bu buranın. Bunu buraya böyle millen çakacağız. Bunu da anladık. Bunu dağıtırken güzel dağıttık da şimdi toplarken ne hangisi hangisinin bulmaya çalışacağız. Bir kere şu buradan gelecek. Bunu anladık. Bu kesin. Bunun burası. Bunun gelebilmesi için bunun da girmesi lazım. Şunu bir takalım bakalım ne oluyor. Karşımıza ne çıkıyor? Bize ne diyor bu? Ne sesleniyor? Bunu bu tabii ki buraya takmak kolay değil. Evet, şöyle yapsak.
Buradan gelirse İnşallah burçu kaydırmıyoruzdur oradan. Oradan, buradan ya da yok, kaydırmayız herhalde, yok yok. Kaydırabiliriz de. Gitmedi niye? Acaba başka taraftan mı çakılması gerekiyor? Bir dakika. Şöyle yapsak. Şunu şöyle yapsak. Aa, yapamadık. Ee, acaba bu taraftan mı geçecek? Bir dakika. Bir de diğer taraftan deneyelim. Şunu şöyle aldığımızı düşünürsek buradan. Yo, bu buradan gidecek. Ya da buradan gidecek. Şöyle gidecek. Aa, buradan gitmiyor. Buradan gidecek. Başka çaresi yok. Peki niye gitmiyor? Bir dakika, bir daha. Buradan girecek. Buradan girmek zorunda. Şöyle yapsak. Bu. Söktüğümüze pişman olsak da. Aa. Bir dakika bakayım, bir daha deneyeyim şöyle. Gitmemesi için bir sebep var mı? Allah Allah. Niye gitmiyor acaba? Şöyle yapalım. Ses. İlle de gitmem diyor. Sanki bir yol aldı gibi. Bir gidecekmiş gibi yaptı sanki.
Şöyle bir şey var tabii. Acaba biz bunu doğru mu takıyoruz? Bence doğru takmıyoruz. Çünkü dişli şuraya gelmesi için bunun bu tarafta mı olması gerekiyor? Hayır. Evet. Hayır. Bu böyle olduğuna göre yo, doğru takıyoruz. Burada aynı, aynı doğru. Burada doğru. Tamam. Evet. Birinci aşamayı geçtik. Bunu yerine taktığımızı kabul edersek. Peki dönüyorum bunu. İçinde dönüyorum. Bu bunun içinde dönmüyor. Ha, şundan dolayı dönmüyordu. Şimdi şöyle olacak. Evet. Bu da buraya girecek. Bu buraya girecek. Bu buraya girecek. Ee, şu şöyle gidiyor. Bunun ama dönmesi lazım biraz daha. Şöyle dönmesi gerekiyor galiba. Bakayım şimdi. Evet. İşte bu ne kadar dönecek onu sonra ayarlayacağız. Ee, ve şöyle duracak bu. Bu böyle duracak. Hatta şöyle duracak. Böyle duracak ve biz bunu buradan bir yuvarlaktan çakacağız. Şu olur mu? Bu olur mu? Bu olur mu? Ulan bu tam buna göre. Çineyi. Bu kadar basit. Evet. Bence bundan vurursak yerine oturacak gibi. Değil mi aslan parçası? Evet, evet. Şimdi bunun şurada bir dişlisi vardır. Öbür tarafını tabii yatağına takmadık da. Bakayım. Gayet rahat bir şekilde dönüyor. Evet, evet. Bir şeyleri başaracağız gibi galiba ya. İçimde öyle bir... Bu ne be? Çok vurmuşuz. Bu kadar. Allah Allah. Bu o zaman bu taraftan çıkıyor. Çünkü yani mesela bunun bir de böyle bir şey var. Bu buranın. Bu buranın.
Ay bu buranın, e bu burası kadar çıkıyor mu? Çıkıyormuş. Biz bir şeyi fazla vurduk ve bunu oynattık. Şurayı fazla vurduk galiba. Bakalım. Bu değil. Şuradaki burcu mu fazla vurduk? Evet. Ee, bu gene oynadı. Tam bir şey. Şuradaki burcu çakamadık o zaman. Tamam, bunun oynamaması lazım. Şunu kapatalım. Bakalım olacak mı? Şimdi gel bakalım buraya. Bir bakalım şimdi. Evet. Bu kadar normal. Tamam da arkadaşlar. Bunu yaptık. Bunun yönü acaba böyle mi? Zamanında bunu sökerken işaret almazsan olacağı budur. Tamam, bu böyle. Ama biz bundan hiçbir işaret almadık ki. Mesela şu buraya gelebiliyor. Böyle durabiliyor. Aa, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi hiç olmadı. Bunun acaba işareti nerede burada? Çünkü bunun sıkılması lazım. Üf. Bence biz bunu ters çaktık. Bu bu tarafta olması gerekiyor. O da önemli değil. Şimdi şurada bir onun bir dişlisi var. Arkadaş. Bu dişli arkadaşım böyle buna girmesi lazım. Böyle. Ki bu dişli arkadaşım buraya girmesi için buradan bir mil çakmamız lazım. Şu mili. Ve bu milin iki tarafını birazcık ezmemiz lazım ki yerinden oynamasın. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şunu biraz çektiğimizi düşünelim. Varsayalım bunu biraz çektik. Tamam. Bunu buraya taktık ki takamayız. Şunun şuraya gelmesi lazım. Veya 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 bunu sabitlemeden önce peki biz çevirebiliyor muyuz? Diyelim ki biz bunu sabitlemedik. Evet, döndürebiliyoruz onu, güzel. Ondan sonra sabitleriz. Tamam, olsun. Mühim değil. Mühim değil. Şöyle olsun. Böyle olsun. Olmasın, böyle olsun. Şuradan şunu sabitleyelim. Bir dakika. Şunu şuraya koyduğumuzu düşünelim. Koyduk. Şuraya fokusla. Bu dişliyi buraya koyduk. Şimdi bunun bir, ama bu da bak şimdi bir böyle, böyle mi koysak, böyle mi koysak bilemiyorum şimdi bunu. Of, of ne zor işmiş bu ya. Ne zor işmiş. Bunu keseceğiz. Uzun. Ne kadar keseceğiz bunu? Ölçülü keselim de artanın icabında kullan. En az bir yarısını kesmemiz lazım.
Şimdi diyelim. Bunu buraya takıyoruz. Bakın bunun bir tarafı galiba ince bir taraf. O zaman bu taraftan çekeceğiz. Böyle yapacağız, böyle yapacağız. Bakayım. Hayır diyor ki ben bu taraftan da gitmiyorum. Ha gitmiyorum diyor ısrarla. Peki biraz vursak gider misin kardeşim? Biraz vurunca sanki gitti gibi. Evet, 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 evet. Biraz daha vursak ne olur? Niye gelmiyorsun? Gelişin, gidiyor ki gelişin, gidişin güzel değil. Acaba diş takılıyor mu? Hayır. Heh. Şimdi biraz daha vuralım. Peki yerinde bunun fazlalığını kesebilir miyiz? Varsa eğer fazlalığı vurarak karar verebiliriz bunu. Aslında videoyu canlı mı yapsak Metehan? Bunu yaparken. YouTube'da canlı yapsak. Daha mı iyi olur? Nasıl olsa birebir yayınlıyoruz. Hiçbirinden kesmek falan yok. Acaba bunu nasıl vurabiliriz yerine? Şöyle biraz daha gitse. Evet, bu buraya sıkı geçti. Bunun çıkması e, zor gibi. Zamanında bunu yapan arkadaşlar gerçekten düşünerek yapmışlar bu şeyi. Muhtemelen çok uzun yılların tecrübesi bir torna. Biz sadece şurayı keseceğiz. Peki kesebilecek miyiz? Bakalım bu makine böyle sığıyor mu? Sığmıyor. Böyle sığıyor mu? Sığmıyor. İyi, güzel. Hiçbir şekilde sığmıyor. Şöyle sığıyor mu? Sığmıyor. Bir de böyle sığıyor mu? Ha böyle sığıyor. Olmadı. Tam anlamıyla kesemedik. Ne yapacağız? Fazlalığı kesmek için. Daha deneyelim. Sığmadı. Sığmadı. Bir daha deneyelim.
Bu makineyle çalışırken bu makineyle çalışırken bunun siperi olması lazım. Çalışırken senin gözlük takman lazım. Ama biz hiçbirini yapmıyoruz. Yaptığımız kesinlikle yanlış bir şey. Beni çalışırken örnek almayın. Çünkü ben gözlükten çalışamıyorum. Yani o yüzden evet, burası tamam. Şimdi bunun asıl asıl daha önce bize sıkıntı olan e, aslında bunun mili buydu ama neyse biz yeni taktık bunu. O mil aşınmıştı. Dikkat edersen şuradan bayağı bir aşılmıştı. Bunu iptal ettik. Yeni mil taktık. Asıl sıkıntı olan şu mil. Bu mili biz, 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 biz götüreceğiz ki ben. Profesör aslında bu bunun mili diye düşünüyorum. Onun mili oysa bunun mili hangisi? Bu nerenin mili? Ha, bu şu dişlerin mili. Bunun mili aslında bu. Ve bunun bir dakika şu dişleri bir alalım. Şimdi bunları da toplamak ayrı bir eziyet. Bu nereye? Şimdi bu buranın mı acaba? Galiba bu buranın. Peki bu böyleyse yoksa böyle miydi? Bence bu buradan giriyor. Bu buranın olsa. Hı, bu da buranın. Bu buranın, evet, ne olduğunu merak etmiştik. Bu dişli buraya takılıyor. Bunun bir gereksiz bir dişli kafamızı karıştırırsak. Ya gereksiz değil de şu anda gereksiz oldu aslında. Zamanında gereksiz bir dişli değildi. Bir dakika. Bu buranın. Daha doğrusu bu böyle. Bir dakika, kendi mantık yürütüyorum. Mantık yürütüyorum. Tamamen mantık yürütüyorum. Şunda bir kama yeri yok. Demek ki bu avare bir dişti. Bu hesaba göre ama bir diş de var. Bu hesaba göre bu buraya. Bu buraya olduğuna göre bu buraya. Bakın taşlar yerine oturuyor. Şuraya. Güzel. Kilitli olduğuna göre bu kesinlikle burayadır. Çünkü bunu kilitlemesi lazım. Bunun dönmesi lazım. Tamam mı? Şu şuradan buna hareket vermesi lazım. Mantık olarak. Bunları tamamen mantık yürütüyorum. Ve bir de küçük dişli. Bu da kilitli olduğuna göre kilit taraf buraya gelecektir.
Ha, evet aynı tabii. Bu bunu kilitleyecek. Şak. Yavaş devir. Tak, hızlı devir. Yavaş, hızlı. Ha, bir de orta devir var. Orta deviri nereden alıyor? Galiba bunu takmadan anlayamayacağız. Bir takalım. Bir gelişi güzel takalım yerine bunu. Şöyle sökmeden takabiliyor muyuz? Tabii ki takamıyoruz. Yapmamız gereken iş şu. Şunu şuradan. Şunu şuradan. Şunu şuradan. Ama kama çıkmıyoruz. Kamacık sen çıkmıyorsun. Kamacık yerine şunu. Kama oturup mu? Nerede? Saygısızlık yapıyorsun. Aa. Yeni. Heh. Bu da gitti. Ama gitti de bunu takmamız lazım. Yok, bunu değil. Nerede öbür? Kilit dişisi. Burada. Tamam. Şu bize engel oldu. Bir dakika. Bir saniye şunu şuraya alalım. Şuradan sıksak ne olur? Ama olmadı. İşte böyle saygısızlıklar yapma. Geçmedi. Gitmedi. Neden? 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 Bir dakika. Heh, şimdi şöyle olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar. Şu bizim. Şuna girdiği zaman birinci hız bu. İkinci hız. Peki bunlar nereye döndürecek? Muhtemelen buna gelecek. Geldi. Tamam. Bu ona gitmedi. Burada bir tuhaflık var, çözemedim. Şimdi bu acaba bu oranın mı yoksa şuranın mı? Şimdi onu da yine mantık yürütüyoruz. Bakıyoruz. Bu buranın. Bu kesinlikle buranın olduğuna göre bunun buradan bunu hareket ettirmesi bence mümkün değil. Bence onun yeri yanlış. Ben her şey üzerine iddiaya girerim ki onun yeri yanlış. Ne yapıyoruz yanlışsa? Üzülmüyoruz, hemen söküyoruz. Onun yeri bence burası. Hatta bu şekilde burası. Gördünüz mü? Peki sıralama nasıl? Sıralama çok basit. Galiba önce bu. Çünkü bunun yeri burada belli. Tabii ki önce o değil, önce bu.
Sonra bu. Bu mecbur böyle olacak. Ve bu kamalı. Hayır, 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 hayır. Sonra o değil. Sonra bu. Sonra bu. Kamalı olan. Bakın. Şurada kama yerinde bulduk. Güzel. Sadece mantık yürütüyoruz. Bu da, bu da mecburen böyle. Aa, bunun burada şeyi var. Bir dakika, bir dakika. Çıktı ne güzel. Bu, bu sarı mı? Evet bakın bu sarı galiba. Bakıyoruz. Şöyle. Evet. Aynen. Bakın orijinal burçlar sarı. Yani kızıl. Orijinal burçlar kızıl. Evet. Bunu da taktık yerine. Yavaş yavaş topluyoruz. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Sona doğru yaklaşmaya biraz var ama. Evet. Oo, bu düştü, buna geçmedi. Allah Allah. Niye? Ha, bir dakika, bunu daha var geçmesin. Yerine oturmamış. Yok. Tamam bir dakika. Dur, sakin ol. Heyecan yapmıyoruz. Aynen bu düştü. Bu düştü gerçekten buna oturmadı. Niye? Bence neden? Çünkü ters taktık. Neden ters taktık? Bu düştü böyle durabiliyorsa öbür türlü durabilir. Hemen gene moralimizi bozmuyoruz ve bunu çeviriyoruz. Şöyle takacağız. Çünkü bu bundan öpüşüyor. Bakın ne kadar güzel. Bu da bunun. Yalnız bu çok zor hareket ediyor. Acaba neden? Bu da buranın belki peki tamam da böyle mi? Yok. Bunu biraz daha vuracağız galiba ya. Ama gitmiyor. Neden gitmiyor? Heh, gidiyormuş da biz gönderemiyormuşuz. Daha, daha bunu eski... Aa, şurada bir yanlış. Allah.
Bir şey var. Bir terslik var. Mesela bu buraya girmesi gerekiyor ama girmiyor. Acaba neden? Neden? Çünkü buradan dolayı olabilir mi? Biraz daha bakalım. Yani burada bir... Allah Allah. Bunu nasıl çekeceğiz buraya peki? Çok tuhaf. Bu yerine girmiyor. Girmesi için evet, girmesi için bu kamanın oynaması lazım. E bu kama oynamıyor. Kaç dakikamız oldu?
Yirmi altı.
yirmi altı. Yani sonuç itibariyle bunun buraya girmesi lazım ve bu dişlerin yerine oturması lazım. En sonunda bu vites kolunu takacağız. Arada bir dişli daha var. Arada büyük öbür dişler var. Onları taktığımız zaman bu dişli kutusunu toplamış oluyoruz. Bunu da bir sonraki videoda toplarız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler, mutlu günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.